Bu hafta piyasalarda oldukça yoğun veri akışları var. yirmi Merkez Bankası yılın son faiz kararını açıklayacak. Küresel piyasaların gözü Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz kararında olacak. Çarşamba akşamı açıklayacak Fed faiz kararını. Fed'in faizlerde bir değişikliğe gitmesi beklenmiyor. Ancak varlık azaltım miktarı ile alakalı, hızıyla alakalı bir söylenti bekleniyor ve dolayısıyla da Fed Başkanı Powell'ın şahin tonda bir açıklama yapması bekleniyor. Bir sonraki gün, yani Perşembe günü Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı açıklanacak. Bu da iç piyasalar için oldukça öneme sahip. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz indirimine devam edecek mi veya faiz indirimi yapacak mı ya da faizlerle ilgili gelecek aylar için nasıl mesaj verecek? Bu da önemli olacak. Özellikle haftanın ilk işlem gününde piyasalarda tansiyon oldukça yüksek olduğunu gözlemliyoruz. Türk lirasındaki değer kayıpları aşırı bir şekilde devam ediyor. Dolar kuru on dört lira seviyesinin üzerinde, gram altın sekiz yüz lira seviyesinin üzerinde, gümüşün gramı tekrar on lira seviyesinin üzerinde yükseldi. Bu kabul edilebilir bir durum değil. Uluslararası kredi derecelendirme kuruluşları da Türkiye'nin notunu ard arda indirmeye başladı. Bu da negatif görünümünü etkiliyor ve Türk lirasındaki değer kayıplarının hızlanmasına neden oluyor. Ve dolayısıyla da her geçen gün döviz kurları yeni rekorlarını test etmeye devam ediyor. Bundan sonraki süreçlerde ne yapacaklar da piyasalarda tansiyon düşecek. Ciddi anlamda belirsizliğini koruyor. Sıcak para akışıyla alakalı ciddi problemlerimiz var. Ve dolayısıyla da haftanın daha ilk gününde ve ilk işlem saatlerinde stres oldukça yoğun ve piyasalardaki kırılganlık halen devam ediyor.